Karşınızda gördüğünüz küçük dev 48 volt 12.8 amper saat güçlendirilmiş elektrikli bisiklet bataryası. Gelin nasıl yapıldığını birlikte görelim. İlk adım pilleri dizmek. Pil sabitleyici braketlere tek tek yerleştiriyoruz. Hızlıca tabii, çünkü zaman eşittir enerji. Tıpkı bu batarya gibi. Sırada puntolama var. Yani pilleri birbirine bağlıyoruz. Bu işlem biraz sabır ister. Ama biz burada görüntüyü hızlandırdık. O yüzden stres yok. Pilleri puntolarken en önemli konulardan bir tanesi uygun kalınlıkta nikel şerit kullanmak. Hangi cihaza batarya yapıyorsanız ona göre nikel şerit kullanmalısınız. İzolasyon zamanı. Pilimiz hem güvenli kalacak hem de dış etkenlerden korunmuş olacak. Balans kabloları sıraya giriyor. Hepsi özenle, düzenli bir şekilde yerleştiriliyor. Elektrik varsa düzen şart, yoksa sıkıntı olur. İşte burada da kontrol görüntüsü. Balans kabloları şıkır şıkır. Temiz iş, gönül rahatlığı. BMS'miz devrede. Lehimler tamam, kablolar yerli yerinde. Ve evet, bu pil artık bir batarya olmanın eşiğinde. Yanında onu evine götürecek olan kutusu. Ve artık bataryamız sahibine teslim edilmek için hazır. Hazırsan yola çıkma vakti. Sorularınız varsa WhatsApp hattımız her zaman açık. Görüşmek üzere.